Selamünaleyküm efendim. Aleykümselam. Son zamanlarda meydana çıkan olaylardan çok daraldık. Nefes alamaz olduk. Bu konular hakkında ne dersiniz? Huzma safa dame keder. Sekizinci söz. Dersimiz sekizinci söz. Sekizinci sözü okumalı, mucibince amel etmeli. Şimdi iyice iş zıvanadan çıkmazsa kurtarıcı gelmez. İşi, iş iyice zıvanadan çıkacak. Çare yok yani. Bu işin kanunu bu. Bu işin kanunu bu. İlla insanlar kökten zıvanadan çıkan zırvalayacaklar, zıvanadan çıkacaklar ki kurtarıcı gele, ki kurtarıcının kıymetli ola, kıymeti ola. Yoksa sıradan bir devlet adamı gibi bir şey olur. Şimdi dikkat edilirse artık tam müptezel hale geldi beşeriyet yani. Tam müptezel hale. Ee, hayvanlar gibi hiçbir sıkıntı hissetmeden hareketlerini beşeriyette, cemiyette bu her ne kadar e, hepimizi rahatsız eden bir husussa da bilelim ki bu rahatsızlık gelmese kurtuluş olmayacak. Yani şimdi bir Mustafa Kemal gelmeseydi Bediüzzaman'a ihtiyaç olur muydu? Yok. Suudi Arabistan'da bazıları Risale-i Nur'un imani hakikatlerinden bahsediyor. Şimdi Suudi Arabistan'daki adam zaten cennette yaşıyor yani. Adamın <laughs> din, iman meselesi problemi yok. Öyle bir şey yok yani. Yaşıyor işte. O baştakilerin zındıklığına bakma. Aşağı taraf alınlara bile atmalı gibi olmuş secde yapa yapa. Bu kadar muttaki hoş, temiz. E buna iman hakikatinin nesini anlatıyorsun sen yani? Bu adam iman olmuş zaten. Bu adam İslam olmuş. Ama okullarında, mekteplerinde hadi Allah'tan ekmek isteyin. Şıt yok. Hadi Lenin'den ekmek isteyin. Har yukarıdan ekmekler dökülüyor. Bu kadar mekteplerde dinsizliği, küfrü, imansızlığı, ilkokulda ilkokulda dansöz oynatmayı, bilmem ne yapmayı yapan bir yer olacak ki Hazret Bediüzzaman kıymeti ola.
İş böyle yani. İş böyle. Kanun böyle. Her ne kadar bu azgınlıkları, bu şeyleri bir cihetten hepimiz yüzüyorsa da irfan noktasından baktığın zaman böyle olmasa kurtarıcı gelmeyecek. Böyle olmasa kurtarıcı gelmeyecek. Alem zulüm ile dolu iken, alem adaletsizlikle dolu iken, zulmet ile dolu iken bir zat gelecek, alemi adaletle dolduracak, nurla dolduracak. Bakmayalım, yani bakmayalım. Evvela bilelim ki bu bir tahriktir. Bu mevcut iktidardan ziyade Erdoğan'ı, lider olarak Erdoğan'ı bütün dünya hedefine almış. Bu adamı ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Bunun ortadan kalkması için karışıklık çıkması lazım. Karışıklık çıkarmak da ancak işte dine dokunacaksın, imana dokunacaksın, İslam'a dokunacaksın. İnsanlar sokağa döküle, o onu vura, bu bunu vura, onların düdüğü öte, o zatı ortadan kaldırırlar. Onun için onlara uymamak lazım geliyor. Bilmeli ki bir tahrik var. Birdenbire her, her taraftan dikkat ederseniz böyle patır patır yeşermeler başladı. Yani oraya gidiyor çıplak, buraya gidiyor bilmem ne, oraya gidiyor bilmem ne, buraya geliyor bilmem rüşvet, buraya geliyor bilmem ne. Ortalığı birbirine katmak istiyorlar. Müslümanlar bence ağır durmalı, dikkat etmemeli, meşgul olmamalı, kendi ibadetiyle meşgul olup kendi hizmetine bakmalı. Hizmeti neyse ona bakmalı. İmani İslami hizmetine bakmalı.